Selam arkadaşlar. 29 Kasım Cuma. Bu da demin ki kekilli Perşembe Gök'ün dişisi. Bu da tek alındı. Biraz daha ondan pratik. Bak kızım. Kalk işte. O biraz daha rahat. O biraz sıktı. Vallahi korkudan kuşları uçuramıyor. Tek tek tatsak, toplu tatsak hemen kuş çıkartıyor. Çünkü 5 tane verdim 4 günde. 7 tane kayıp vardı. Bu demek ki teke aldım dediğim erkek geri geldi. 4 gün sonra. Dün geldiğinde bu saatlerde. 6 tane kayıp var. Kar olmasa sıkıntı yoktu yani. Kar mahvetti. Hayvan kalkıyor, alt tarafı okuyamıyor. Kar yokken yoksa yani imkanı yok. Yani bu karda 4 gün sonra gelen kuş normal şartlarda imkanı yok, bir yere gitmez yani. Şuna bak şuna. Havaya bakıyor. Vallahi billahi havaya bakıyor. Vallahi havaya bakıyor ya. Kuşu takip ediyor ya. Hani sevdiğinden mevdiğinden değil ha. Yanlış anlamayın yani. Kuşu sevdiğinden değil. Yani aldığıyla yuttuğu bir olur yani hiç. Tüyüne müyüne farkına da varamam yani. Çok şerefsiz ya. Lady sen ne yapıyorsun? Şşt, Lady. Ne yapıyorsun sen? Ha? Dün saat 4.30 kuşlara yemliyorum. Birisi kendi kalktı. Yeminle söylüyorum 2 dakika geçmedi ya. 3-4 tur atmadan atmaca geldi depeydin geldi mi? Bu ayda atmaca olur mu ya? Artık yani haftada bir kere, 10 günde bir kere anca denk gelirsen gelirsin atmacaya yani. Ama var.